Merhaba Kop Kopçu Tayfa. Bugün vlog çekeceğim ve yanımda kim var bakın. Şimdi tahmin edin, süre veriyorum size. Tabii ki bilemediniz. <laughs> Arda. Kameraya bak Arda. <laughs> Şimdi bu bir duyuru olacak. Çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım ama videodayken F P S sıfıra düşüyor. Yani bu yüzden. Yani belki Burak'la çekebiliriz ama abone olun. Abone olun. <laughs> Abone olun. Bak kaç üç yüz seksen altı görüntülemesi var kanalın toplamda. <clears throat> Bu kadar görüntüleme kadar abonemiz olsa çok güzel olurdu. Ama maalesef beğenmiyorlar yani. Ne diyeyim? Aa, demek istediğim bir şey var mı?
Hı hı.
Konuş.
Tamam.
Ne? Çıkar. Öyle söyle.
Benim adım Safa. Hüseyin Koya Ya.
Bir daha söyle.
Yavaş Safa.
Ne? Soyadın ne senin?
Hı?
Soyadın ne senin?
Adama.
Kaç yaşındasın?
Hı hı.
Kaç? İki. Aferin. Adın ne? Adın ne adın? Ciddiyim Arda ben.
Sen ben.
Adam ne diyor ya? Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.